Okey, paşa heykel kuyruğuna girmemiş. Yani görüyoruz ama orada değiliz, öyle söyleyeyim. Evet İlker Bey. Tamam. Tamam abi. Abilerle haber yapacağız ya.
Ha, haber tamam.
Akmasın geriye. Akmasın geriye çekiyorum.
Tabii ki doluyor geldi be. Çatı suyu bunlar.
Talep çok, telefonlara yetişemiyorum. Zaten almıyorum artık. Hani benim de yapabileceğim bir kapasite var. Çok fazla elemanla da girmedik bu işe. Hani kendi ekibim, küçük bir ekiple çalışıyorum. Kendimiz bir aparat geliştirdik. Onunla karları pratik bir şekilde bu 5 kişinin yaptığı işi zaten bir kişi yapabiliyor bununla. Bu şekilde çalışıyoruz.
Peki
Hani kayma gibi bir riske girmiyoruz zaten. O tehlikeli duruma düştüğümüzde zaten bu işin bir anlamı olmaz. Gerek yok, burada para kazanmaya çalışıyoruz. Yani tabii kendi çapımızda alıyoruz.
önlemlerinizi alıyorsunuz herhalde.
Profesyonel bir önlem sayılmaz ama yine de gücümüz yettiğince alıyoruz. Biz çatıdaki karı aldığımızda bir nebze olsun bu erimeyi kesiyoruz. Bir daha da onu yaparız ya. O kemer daha sonra olur. Ha.
Arıyor musun? Hacım, Hakan abiyle görüşmüşsünüz de bu güvenlik kemerlerinden sizde var mı ya? Varsa yok ya ben birader aldırım sana. Ya da ben gelir alırım. Hadi görüşürüz. Valla çatılara çıkıp duruyoruz abi de bana bir tane bir iki tane var. Kaç kaç. Yoksa ben birader aldırırım. Ya da ben gelir alırım.